Seninle aynı fikirde değilim. Manas'ın Dişa'yı sevdiği belli. Ama burada aşktan değil, gereklilikten bahsediyoruz. Manas'ın Dişa'ya ihtiyacı varsa Kiriş'in de Parul'a var. Ranveer, bunu sen de biliyorsun. Kimse Krish'e Parul'dan daha iyi bakamaz. Krish'in hayatı söz konusu. Ama sen keyfi için oğlunu terk edebilen birine destek oluyorsun. Onu tutuyorsun. Ama o çocuk için canını feda edecek biri var. Dişa'yla değil, Manas'la konuşmalıyız. Çünkü Dişa'yı ne kadar seviyorsa oğlunu da aynı derecede seviyor. Ve eminim oğlu için...
Sus artık Ishaani, sus artık. Aynı şeyleri söyleyip duruyorsun.
Ne oldu? Ne dedim ki ben şimdi bana bağırıyorsun? Bunu sakince tartışabiliriz.
Neyi sakince tartışacağız ha? Aşktan başka bir şey düşünmüyorsun. Krish anne istiyormuş. Parul oğul istiyormuş. Beni çok kızdırdın. Tüm bunların içinde evliliğimizi unuttun. Onların evliliğiyle ne ilgin var senin? O anne ve çocukla ilgili ne gibi planların var ha? Kız kardeşin oğlunu istiyor. Ama sen benim kardeşimi dadı yaparak hayatını mahvedensin, öyle değil mi? Dişa'nın hep mutsuz yaşaması için Parul ve Manas'ı evlendirmek istiyorsun. Gerçek amacın bu değil mi? Sebep bu değil mi?
Ranveer, benim için böyle mi düşünüyorsun? Kardeşini dadı yapıp kardeşimden intikam almak için mi kullanacağım? Sence bunu yapacak biri miyim?
Ne düşündüğünü ve ne yaptığını bilmiyorum. Hiç umurumda da değil. Ama artık kararım değişmeyecek. Kız kardeşim evlenecekse birinin karısı olacak. Kimsenin annesi olmayacak. Artık bunu tartışmak istemiyorum. Beni çok kızdırdın, anladın mı?
Neden ilaçlarını aldı? Yine baş ağrıyorsa...
Kız kardeşim evlenecekse birinin karısı olacak. Kimsenin annesi olmayacak. Artık bunu tartışmak istemiyorum. Beni çok kızdırdın, anladın mı?
Ne yaptım ben? Ishaani'ye neler söyledim? Yine aynı şey.
Sen Ranveer'i gördün mü?
Evet. Beyefendi az önce çıktı.
Ranveer'in durumu iyi değil. Yine öfkeyle çıkıp gitti. Onu durdurmam gerek.
Eve geri dönmeliyim. Ishaani'den özür dilemeliyim. Hareketlerim iyice tuhaflaştı. Çok üzgünüm Ishaani. Eve geliyorum.
Döndünüz mü efendim? Bayan Ishaani sizi soruyordu. Ben az önce çıktığınızı söyledim. O da arkanızdan çıktı.
Nereye gitti?
Bana söylemedi. Ama arabaya binip hızlıca gitti.
Beni aramaya gitmiş olmalı.
Neredesin Ranveer? Seninle konuşmalıyım.
Neredesin Ishaani? Senden özür dilemeliyim. Yine başım ağrıyor. Ishaani durumumu öğrenecek olursa daha çok endişelenir. Hayır, arabada uyuyamam. Ama eve gidersem... Hayır, evdekileri rahatsız edemem. Nasıl davranacağımı bilmiyorum. En iyisi bir otele gidip uyuyayım. İlaç nerede? Heh.
Buyurun.
Bir oda istiyorum.
Bir dakika. 305 numaralı oda.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Beyefendi neden burada? O pek iyi görünmüyor.
Bunlar yeni haplar. Senin haplarını benimkilerle değiştiriyorum. Bunun ne olduğunu biliyor musun? Akıl hastanesinde bana verilen haplar bunlar. Bunlar bir canavarı insana dönüştürmek için verildi. Ama şimdi bu haplar bir insanı canavara çevirecek. Çünkü tek rolüm var. Canlarını sık ve sakin ol.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.